Eşim sinirlenince küfür ediyor. Özellikle trafikte. Nikahımıza bir zarar geliyor mu diye sormuşlar hocam.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ba'du. Tabii ki eğer bunu bir sövmek olarak telakki edecek olursak bu bir kul hakkıdır, doğru bir şey değildir ve insan için günahtır. Ama o sövmek onu iman dairesinin dışına çıkarmıyorsa bu talakına, daha doğrusu nikahına zarar vermez.
Nikah.
Ama nikahına zarar vermemesi böyle bir ameliyete bulunmanın doğru olmasını mı iktiza eder? Hayır, asla değildir. Bu yanlış bir şeydir. Burada tavsiyemiz yani bu kişinin işte o trafikte dediğine göre yani biraz sinirli olması ve kusurları hafife almayıp onu hemen değerlendirerek karşı tarafa tepki vermesi Allah muhafaza daha büyük bir sıkıntılara sebebiyet vereceğini vurgulamak lazım. Onu o şekilde yönlendirmek lazım. Eşinin bu noktada ona yardımcı olsun, ona sabrı tavsiye etsin. Veyahut da işte bir aciliyeti olsa bile ona aciliyetin olmadığına bir şekilde vurgulasın. Bu bağlamda onu biraz daha o sinirinden geri tutabilme noktasında gayret sarf etsin diyelim. Ama hani bu nikahına zarar verir mi? Dediğimiz gibi o söylem onu iman dairesinden çıkarmıyorsa nikahına zarar vermez. Nikahı da halel gelmez. Ama Hazreti Ayşe validemizden rivayet edilen bir ifade, bir insanın sinli kaflı konuşması günümüzün ifadesiyle, tabi hadis-i şerifte o şekilde geçmiyor da, onun akabinde abdest alması müstehaptır. Yani abdesti bozmaz kişinin sövmesi.
Hep bunu sorarlar zaten hocam. Hatta insanlarda şöyle kafasında bir şey vardır. Ya sen küfür ettin, abdestin bozuldu derler.
Evet. Abdesti bozmaz ama abdest alması müstehaptır.
Bozmaz. Müstahaptır, evet.
Niye? Çünkü sen bir günah işledin. Her günahın akabinde tövbe edip kişinin o hadesi, o manevi kirliliği üzerinden atabilmesi, abdest alması tövbesinin bir nevi göstergesidir.
Evet.
Tövbesinin bir nevi fiiliyata dökülüşüdür. O yüzden bunu hani o kardeşimize söylerse, işte bak sen küfrediyorsun ama yani bak bir şimdi abdest alman lazım, abdest alman müstahaptır şeklinde onu bu noktada telkin edecek olursa en azından o söylemlerden biraz daha geri durmasına sebebiyet verebilir ki bir maalesef alışkanlık olabiliyor. Veyahut da kişinin bulunmuş olduğu yöreden kaynaklı veya anani olarak ebeveynlerden gelen bir alışkanlık da olabiliyor. Ama bu bazen ters teperek kişinin daha büyük bir felakete girmesine de sebebiyet veriyor. O yüzden bir Müslüman karşısındaki kişiye bu tarzda bir sövmede asla bulunmamalı. Çünkü hadis-i şerifte Efendimiz öyle buyuruyor. Kişinin İslam'ının güzelliğindendir malayaniyi terk etmesi. Keza kişinin iyi bir Müslüman olması, elinden ve dilinden diğer Müslümanların emin olması.
Dilinden emin olması, onlara sövmemesi, onlara küfretmemesi, onları inciltecek kelimeler kullanmaması. Bakın kitaplarımızda bahsedilen konulardan bir tanesi de tazir meselesidir. Yani devlet hukukunda bir Müslüman veya bir vatandaş, gayrimüslim de olabilir bu, bir vatandaş yapmış olduğu yanlış bir ameliyeden kaynaklı olarak kendisine had veyahut da kısas cezasının daha düğününde uygulanmaması durumunda ona tazir verilir. Bu tazir cezası yerine göre değişebiliyor. Bu tazire sebebiyet verenlerden bir tanesi kişinin bir başkasına hakaret etmesi. Bununla alakalı kitaplarımızda der ki bu konuyla bir Müslüman karşısındaki bir Müslümana ey Yahudi diyecek olursa bu da tazire müstahaktır diyor. Niye? Çünkü onu sövme kastıyla kullandı. Peki karşısındaki kişi gerçekten Yahudi ise bu durumda bir Yahudi'ye yine ey Yahudi diye hitap edecek olursa bu durumda tazire çarptırılır mı? Evet, yine çarptırılır.
Çünkü ona sinirlenip
Çünkü mesele onun hangi ırktan olduğu, hangi milletten ya da hangi dinden olduğunu ifade etmek değildir. Onu aşağılamaktır.
aşağılama şeyle.
Dolayısıyla bakın İslam Yahudi'ye dahi aşağılamayı bir Müslümana yasak etmiştir. Tabi buradan şu anlaşılmasın, hani Siyonistlerin şu anda yapmış olduğu o zulme mukabil biz tepkisiz mi kalalım? Zaten hiçbir şey yapamıyoruz. En azından ağzımızda Siyonistlerin kötülüklerini anlatıyoruz. Bu ayrı bir konu. Bundan bahsetmiyoruz. Ama bir şahsın muayyen olarak yani bir insan gayrimüslim dahi olsa sana, ben o gayrimüslimdir diye onu aşağılama hakkını sana İslamiyet vermiyor. Yani o hakaret etme hakkını sana vermiyor. Eğer onun bir din düşmanlığı yoksa ayrı bir konu. Ama din düşmanlığı varsa zaten onun şerrinden emin olabilmek adına o konuda yerine göre bazen o aşağılanabiliyor da. Tabii hani lanet çok tavsiye edilen bir şey olmamakla beraber ama bu konuda insan bazen sabredemeyip de bunu yapıyor. Bunu hatta ulemanın bazılarının kitaplarında dahi yaptıklarını görmüşüz, görüyoruz, okuyoruz da. Bundan bahsetmiyorum ama normal şartlarda yani bir insan Müslüman ya da gayrimüslim ne olursa olsun onu aşağılamak, hele hele bu sadece dünyevi bir mesele uğruna, işte trafikte ne yaptı, sana yol vermedi veyahut da ne bileyim aniden önüne kırdı veyahut da işte şöyle yaptı veya böyle yaptı diye onu aşağılayacak küfürlerde bulunmak, bu fıkhen de insanın tazir edilmesine sebebiyet veren ameliyeler cümlesindendir ki haktır, kul haklarındandır. Yarın ahirete gittiğimiz zaman hiç ummadığımız, ya bu ben böyle bir şey ben tanımıyorum, bununla ne alakası var diyeceğimiz durumlardır.
Kimdir, neyin nesidir?
Çünkü ayet-i kerimede diyor ya, hani bu kitaba ne oluyor ufak büyük az çok demeden her şeye yazmış. Bizim her anımızı kayıt altına alıyorlar. Dolayısıyla her anımız kayıt altına olduğu için nasıl ki bakın şu stüdyoda kameralar karşısında konuşurken dikkatli konuşmaya gayret ediyoruz. Niye? Çünkü milyonlar bizi seyredecek diye. O ki bu kayıt altında olduğumuzda nasıl ki konuşmalarımıza dikkat ediyorsak hayatımızın tamamı kayıt altında. Evet, bu kayıt Mevla Teala Hazretleri tarafından belki âmmeye, avama, insanlara tamamı servis edilmeyecektir. Ama bizim yaratıcımıza karşı olan duygumuz, yaratıcımıza karşı olan hassasiyetimiz ve ar duygumuz doğrultusunda ona mahcup olacak amelelerde bulunmamamız gerekir.
Evet.
Rabbim bu konuda da muvaffak olmayı nasip etsin.
Amin. RTÜK var diye birçok kelimeyi burada kullanamıyoruz hocam.
Evet.
Bazı yani söyleyeceğimiz şeyleri de anlatamıyoruz derdimizi. Ama bu kurallarda gelmiş olsa hocam hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Sadece dilimizden yiyeceğimiz yani cezalarında haddi hesabı yok.
Evet. Evet.
Rabbim hepimizi muhafaza eylesin diyelim.
Amin.